Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni CARDEALERSHİP Simulator versiyon bir nokta iki ile devam ediyoruz. Yeni güncellemeler geldi. Hemen sizlere bunları göstermek istiyorum ve siz bu şekilde devam edelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve bu koskocaman like'larınızı bekliyorum. Kişi başı bir like gelirse çok sevinirim. Hemen kaldığımız yerden devam edelim diyeceğim ama kaldığımız yerden devam edemeyeceğiz. Çünkü yeni güncelleme geldi dediğim için yepyeni bir e, CARDEALERSHİP Simulator oyununda sizlerle birlikteyiz. Pastacı camımız geldi. E, şuraya bir post etmek, yani iki bölüme ayırdılar burasını. Güzel olmuş hatta. E, burada araç kısmı var. Ee, burada araç pazarı, araç pazarı yol kenarı olayı var. Ee, dışarı çıkamadığımız için araç kenarı yol pazarı, ay, araç pazarı yol kenarı diye bir yer belirlemişler. Oraya dışarı çıkabiliriz. Birazdan belki çıkar, çıkarız, belki çıkmayız, bilmiyorum. Lüks araçlar kısmı gelmiş ve eve git olayı var. Ee, saat saat üç civarında iş baş yapıyoruz. Pazar günü. Pazar günü diyorum. Ee, yemek yüzde yüz ee, ve açlık ve susuzluk olayı güzel. Hemen iki yüz elli bin T L'miz var. Hızlı bir şekilde yola hemen çıkalım diyeceğim ve dükkanımızı açalım. Buradan eleman alma olayı gelmiş. Çok güzel. İleriki videolarda onu ayarlayabiliriz. Alıcısından nokta com ve şans oyunları. Dükkan, dükkan geliştirme olayı var burada. Ki iki de güzel. E, bu kapan, kapatılıyor burası pastacı olayı. E, üçüncüsünde tabela olayı var ve dükkan e, dizaynı değiş, değişiliyor. Ve dördüncüsü de oto yıkama e, açılıyor. Hemen hızlı bir şekilde onları söylemiş bulunmaktayım ve yani şuradan çıkabilsem. Evet, E'ye bastık. Hızlı bir şekilde suyumuzu bir içelim diyeceğim ama suyumuz yok. Ee, oto yıkamaya araç gelmiş. Hemen e, bir köpük yapalım. ikiye basıyorum arkadaşlar, bakın. ikiye bastıktan sonra köpüğümüzü ayarlayalım.
Hızlı bir şekilde köpük yaptık ve suyumuzu alalım. Bir numara sulu. Uzaktan eskiden yapıyorduk. Oluyordu. Şimdi olmuyor. Artı on beş saygınlık beş yüz T L nakitimizi aldık. İlk müşteriyi böyle gönderdik diyelim. Ve hızlı bir şekilde yolumuza devam edelim. Oto yıkamaya bir araç gelmişti. Onun nakitini, nakitini aldık. Pasta cilamız ve tekerlek değiştirme olayımız var. İlk önce pasta cilaya girişelim. Ve köpükleyelim aracı köpük, e, pasta cila yapmadan önce bir köpükleyelim aracımızı ve yıkayalım. E, Doblomuz gelmiş bir tane. Ticari sanırım bu. Evet. Ticari Doblo. Hızlı bir şekilde köpüğü yapalım. Hızlı bir şekilde pasta cilamızı atalım. Ve yıkamadan pasta cila kısımları gözükmüyor. O yüzden bakın e, diş macunu gibi arkadaşlar lekeler var. Evet, diş macunu gibi lekeler var ve beşinci numara arkadaşlar şey pasta cilamız olayı var. Alamadım daha doğrusu. Ha, şu pasta cila olayı. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pasta cila olayları değişik. Bakın şurada aracımız parlamakta. Ve mavi olan yerleri cila yapabiliriz hızlı bir şekilde. Bak parlıyor görmüş olduğunuz gibi. Parladı araç ya. Harbiden de parladı yani. Şu üst kısımları bir güzel güzel pasta cila çekelim. Arka taraf var. Ee, ön tarafları yaptık değil mi? Arka taraflar, üst tarafı. Evet, şunu da yaptık abi. Böyle tamam. Evet, üç bin üç yüz T L aldık. Artı yirmi saygınlık. Güzel bir para bir e, getirisi getirdi. Ve hızlı bir şekilde e, akşam olmuş. Tekerlek olayını size sonra göstereceğim. Hemen bir eve gidip gel-, gelmem lazım. Araba yıkama olayı kapatalım. Lastik değiştirme olayı açılsın. Pastacılara gösterdik. Araba yıkamayı gösterdik. Hızlı bir şekilde eve gidelim. Ee, eve gidelim.
Ve müşteri diyor ilgisiz kötü. Demek ki müşteri yani bir önceki müşteri tekerlek değiştirme olayını yapmadığımız için ilgisiz kaldığı için tabii akşam oldu, eve gitmem lazımdı. Eve gidip geldim ve dedi ki bana müşteri ilgisiz kaldı. Yapacak bir şey yok. Şu çöplerimizi atalım. Evet, saygınlığımız artsın azıcık. Ve e, dükkanımızı açalım ilk önce. Burasını gösterecektim ben size. Gösterdim hatta. Burasını kapatalım ve dükkanımızı açalım. Okey. Hızlı bir şekilde sus, susamışızdır. Nerede? Su yok. Açlık var. Açlığımızı bir tost ekmek arası yapalım. Hemen. Çayımızı hazırda bekletelim. Bu arada hatırlatmak isterim ki kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın diyerekten ee, dostumuzu yemek isterim. Hadi bekle kardeşim, sen de az çok yapıyorsun. Çok yapıyorsun diyorum ya. Yavaş yapıyorsun. Açlığımız da mı yok? Ha, tamam. Bir tost ekmek daha yap. Hazırda beklesin. Tekerlek oraya geldi. Evet. Seni bir kaldıralım abi. Şimdik. E'ye basınca bak. E'ye bastı. E'ye basınca tekerlek e, olmuyor. Şimdi bakın beşe bastım. Tamam mı? beşe bastım. Matkap diyeceğim buna artık. Ben matkap olayı var. Ee, E'ye direkt basınca olmuyor. Mat beşe basıp E'ye basacaksınız. Şimdi E'ye basalım. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi E'ye bastım. Bak Q geldi. Q'yu aldım. Tık. Buraya attım. E'ye bastım tekrardan. Temizledim. Gördüğünüz gibi olay bu. beşe basıyorsunuz, sonra E'ye, sonra Q'ye, Q'den alıp tekrar montalamak için Q'ye basıp Q'ye alalım. Q'yu alalım ve tekerimizi takalım. Ve tekrardan montalayalım. Ee, güzel bir sistem gelmiş aslında. Biz birlikte çözemedik. Ee, sonradan sonra aklımız erdi. Şöyle bir e, temizleyelim tekerimizi. İkinci tekerimizi de aldıktan sonra şöyle bir güzel tek takalım. Bu müşterimizi de gönderdikten sonra artık Allah kerim. Ee, E'ye bas. Q'ya bas. Okey. Gel abi. Sen de bas. Okey. Ötekini çıkartalım hemen. Şuraya gel. Şunu şuraya salla. Al bunu.
Hızlı bir şekilde tak takın. Diyoruz onu buna. Bunu temizle yaptık. Güzel. Al al bunu da. Bir saniye alamadım. Bunu da bir güzel temizle. Evet. Tekerimizi de temizleyelim. Şu an saat kaç? Ee, on iki civarında. Yes. Ee, ikinci günde izlediğim gibi. Şimdilik bu oyunda. Şöyle tekerimizi de değiştirelim. Tarafa yaptık. Bu tarafa geleceğiz. Okey. Taktık onu da. Ve bu müşterimizi de gönderelim. Evet. Artı on beş saygınlık, müşteri saygınlığı ve lastik değiştirme ücretimizi de iki bin iki yüz T L ile bitirdik. Ee, hemen bir şu e, kapatalım bunu. Hı. Temizleme olayı var. Ee, baskı tutabileceğiz mi? Bakayım bir. Al bakayım topu. Hadi be, atamadım. Neyse. Devam edelim. Ee, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın diyerekten şöyle M N A Ş ile kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bir dahaki bölümde artık e, dışarı mekanlara, yani e, yol kenarına çıkmaya planlıyorum ve e, araba satın alma işlemlerine başlayabiliriz diyerekten oyunu da burada bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.